İzmir'in Balçova ilçesinde bir restoranda yangın çıktı. İnciraltı Caddesi'nde bulunan restoranda sabah 5 sıralarında dumanlar çıktığını gören vatandaşlar durumu polise ve itfaiyeye bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Restoranın mutfak bölümünde etkili olan yangın kısa sürede söndürüldü. Yangında ölen veya yaralanan olmazken iş yerinde büyük çapta maddi hasar meydana geldi. Yangının elektrik kontağından çıkmış olabileceği ihtimali üzerinde duruluyor.